Eksi.
Changes at the break.
Maça başlıyoruz arkadaşlar.
They make, and off we go. So the second half underway.
İkinci yarıya maça başladık.
All to play for.
Ve gol fırsatı aldılar arkadaşlar.
Both teams more than capable of winning this. And he's back in possession.
Onlar gol fırsatı aldılar. Gol fırsatı.
Well cut out.
Ama gol fırsatlarını kullanamadılar.
And that will take the pressure off. Lucas in possession. And he's won it back for his team. Good interception.
Evet, biz de gol fırsatı aldık ama onu kullanamadık.
Nice work there. Sends it forward.
Evet, harika arkadaşlar. Evet, harika vuruyor topa.
Into the danger area. The assistant gets his flag down.
Thomas.
He's onside.
Harika.
Can they make it count?
Evet. Aldı.
Into the danger area.
Dream League'i Play Store'dan lütfen yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar, ücretsiz olarak Play Store'a indirebilirsiniz. Ve şu an oyunumuza dönelim arkadaşlar.
Well cut out. Oh, and dispossessed there. Sends it long. Oh, that's good work by the defence. Just offside.
Arkadaşlar, şimdi Dream League çekiyoruz arkadaşlar. Kaydımızdayız.
It's with the defender now. Gets the shot in.
Ve gol yedik.
Oh, that's just off target.
Hayır, yemedik. Arkadaşlar, harika bir ilerleyiş. Ve harika gidiş. Harika bir pas. Evet, evet, evet. Harika vuruş. Evet, gelmedi. Biraz daha hızlı vursaydı belki gelecekti. Ama 90 artı 2 arkadaşlar.
Did well to win the ball back. Good interception.
Harika fırsatımız var. Bakalım.
Passing the ball really well. Looking for the striker. Well cut out and defending there. And it's finished goalless here.
Arkadaşlar, adamımız harika arkadaşlar.
Both teams fought hard for their clean
Ve oyunumuz bitiyor. Herkesten eğlendiyseniz kanalımıza tıklayabilirsiniz. Ve kanalımızın adı Oyunda Kal arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler ve bay bay.